Şimdi arkadaşlar bugün şarj açma kutu videosu çekiyoruz.
Şuraya koyacaksın. Yani ellerinin ve ruhunun çıplaklığına vurgu yapacağız gibi düşün.
Şimdi arkamda televizyon çalıyor zaten.
Sonra her şey bittikten sonra kalkacaksın, eldivenleri alacaksın
Açıyorum hemen.
ve onları hayranlarına verebilirsin.
Açalım. Açalım hemen.
Sen o bandı niye bitirdin?
Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar açalım.
Yani onları ellerine aşık edeceğiz.
Hemen. Açtık. Gördüğünüz gibi.
Nasıl gidiyor alışveriş?
Sen bizi mi takip ediyorsun?
Uy, açtık.
Evet, benim her yerde gözüm var.
Böyle bir şey işte bakın.
Ben seni kaç defa uyardım ama senin o küçük kafan almıyor galiba.
O koca kafanda neler kuruyorsun bilmiyorum da.
Bunu da açık.
Sakin ol Nalan'cığım. Belli ki aşk acısı çekiyorsun. Duydum çünkü ayrılmışsınız.
Normal her şey var.
Bu yapımcılık işi falan o da sona ermiş.
Seniha'yı anlıyorum da sana ne oluyor pardon?
Normal.
Sen niye bu kadar sevindin?
Bunlar neden böyle?
Çünkü sana sormadan iş yapacağım da o yüzden. Seniha bayıldı fikirlerime.
Bakın arkadaşlar gördünüz mü?
Tıpkı Nusret gibi. Neyse benim kapatmam lazım Nalan'cığım.
Tıpkı böyle. Bakın. Neyse hadi bay bay arkadaşlar. Öpüyorum.